I found a love.
For me. Biraz tiz bana. Darling, just dive right in.
Zor, zor, zor. Beni uğraştırma bunda.
Sen çık benim çıkamadığım yerlerde. Tamam.
Tamam, beraber şey yapalım.
Hazır mısın?
Tiz mi senin için bu?
E çünkü çıkıyor şarkı.
I found a love.
For me, darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. We were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm Sen de
Dancing in the dark with you. Öyle sen, sen deyince hemen bir şaşırdım.
Pardon.
<laughs>
Pardon.
Bir denesene aslında, bence çıkabilirsin.
Aa, çok cızası çıkar.
Ben çıkamıyorum, hayır.
With
You between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said,
Olmuyor. When you said
mess, I whispered underneath my breath. You heard it, darling, you look perfect tonight.
Yeter mi?
Evet.
Bir daha de. Elim ağrıdı da.
Aklı sahneye çıkıp böyle diyecek arkadaşlar. Bir daha, bir daha sövmek zorunda mıyız ya?
Abi iki saat ya var ya, kasmaktan bileğim ağrıyor.
Kıyamam ben sana, oluyor öyle.
İki saat nasıl çalıyorlar abi gitar bilmiyorum.
Arkadaşlar bu arada e, günde altı saat çalışarak ağrımıyor o bilekler.
Geçen gün rekorumu kırdım, bir buçuk saat.
Ee, enstrü- enstrümanist olmak, şarkıcı olmak bunların hiçbiri öyle hafife alınacak şeyler değil arkadaşlar. Çalışırsanız oluyor, çalışmazsanız olmuyor biliyorsunuz. Ama ben buradan şapkam yok ama şapkamı kocama çıkarıyorum. Ve diyorum ki sen bir harikasın. Yani bunları çalışıp çalışıp beni sürekli sürekli, sürekli böyle sürprize karşıma çıkıyor.
Bir dakika, ışık gitti, ışık gitti.
Yani hakikaten.
Evet, oradan tam ters ışıktan çekiyorsun kızım ya. Şu...
Dur, kapkaranlık oldu, bir dakika, kafayı yiyorum.
E, olur tabii. Bir durdur bakayım.
Tamam. Tamam tamam oldu oldu oldu.
Oldu mu?
Konuşun, konuşun.
Sen yani onu ne bileyim. Bir de çok ışık kötü. Bir durdur bakayım sen. Evet, kameramanımız Maya'nın. <laughs> Evet. İyi de bir dakika böyle geldik. Şu ışığı bize çevirelim bari.
I found a woman.
Dur. Bekle Maya bir dakika.
Ha, erkeğe söyler gibi söylüyor.
Çekiyorum.
Şey. Evet, e, Maya'cığım. Işık konusunda hala eğitmem lazım. bin altı yüz video oldu.
Aa, iki bin dedin demin.
Yani iki bine geliyoruz neredeyse de.
Ama demin iki bin dedin.
Evet, yani şu ışık konusunda dikkat edelim. Şu an daha iyi mi ışık? Ben göremiyorum bak, sen görüyorsun.
Dahil ışık. Dahil ışık, evet.
İyi mi?
Ay.
Bir de şunu düzgün tut. Gözünü seveyim, şu kamerayı düzgün tut ya.
Doğru düzgün tutuyorum arkadaşlar, tutuyorum.
Tutmuyoruz bak, sürekli hareket ettiriyorsun ya.
Ha, böyle mi çekiyorum videoyu?
Yapma, evet.
<laughs>
Yapma şöyle lütfen.
Tamam, özür dilerim, tamam.
Allah Allah.
Tamam.
Evet. Bu arada arkadaşlar Aslı'nın tabii tonu, her şarkıcının bir tonu vardır.
Alakasız yani.
Ben tek bir tondan şu anda <laughs> çalabildiğim için Aslı oradan söylemek zorunda kaldı. Ee, o yüzden, yoksa normalde bir ton yukarı veya aşağıya oynamak lazım. Şey söyle şimdi, hadi gel. Ee, neydi?
If I were a boy.
Ha.
Ha, If I Were a Boy.
Na, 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 na.
Bir saniye. <laughs> Bunu görünce korktum yalnız. Bu ne?
Bakayım, bakayım, bakayım.
Ay, o ne ya?
Maya mı o?
Değil. Noah seyrediyordu sabah.
Diyorum ki hangi ara böyle bir video çektik? Yemin ederim. Hani Aybüke'de oha yalnız bildiğin Maya.
Evet, çok benziyor. Bir de If I Were a Boy adlı parçayı çok bir bu bir bukle.
Çok çok kısa geçeceğiz yalnız. Çünkü tonlar tonlar uyuşmuyor yani.
Evet.
Ready? If I were a boy, even just for a day, I'd roll out of bed in the morning and throw on what I wanted to throw. Drink beer with the guys and chase after girls. I'd kick it with who I wanted and never get confronted for it.
Bir dakika. Heh, tamam.
'Cause they'd stick up for me.
Evet. Nasıl yani?
Ben orayı öyle söylemek istedim sadece. Vengi vengi vengi
Olmuyor babacım, olmuyor.
Böyle.
Olmuyor.
Oh, if I were a boy, I would turn off my phone, yeah. Tell everyone it is broken, so they think I was sleeping alone.
Nasıl yapıyorlar şunu?
I'd put myself first, and I'd make the rules as I go, yeah. 'Cause I know that she'd be faithful, waiting for me to come home. If I were a boy, I think I could understand how it feels to love a girl. I swear I'd be a better man. Woo! I'd listen to her, 'cause I know how it hurts when you lose the one you wanted, 'cause he's taking you for granted, and everything you had just got destroyed. Müzikal yapayım istedim arkadaşlar. <laughs> Şarkı böyle gitmiyor ama böyle bir şey yani. Kendimi biraz açtım söylerken. But you're just a boy. Are you really crying?
Aşkım ne oldu?
Duygulandım.
Ah duygusal kızım benim.
But you're just a girl, and you don't understand. Yeah, you don't understand
<laughs>
how it feels to love a man, and you wish you were a better man.
Yo.
Oh yeah!
Oh yeah.
You don't listen to him.
<laughs> I know.
Listen to me. Olur mu öyle?
You don't care how it hurts.
Onu dinleme denir mi?
Oh yeah. Until you lose the one you wanted, 'cause you know you've been for for granted. Oh yeah.
Ay arkadaşlar çok komik. Yalnız ben de şey diyecektim. Aklımdan tam ne geçiyordu biliyor musun?
Ee, ya ben de hep böyle, hep isterdim, hep hayalimdi. Bir şey çalayım, Aslı'yla beraber söyleyebilelim diye. O, onu da, hayır şimdi onu dersem duygulanırım, duygulanırım şimdi gözüm yaş- yaşlanır falan, boş ver hiç ona girmeyeyim dedim.
Sen ona mı duygulandın? Aa.
Maya ağlamaya başladı.
Evet, ben bu arada Maya bayağı şaka yapıyor zannettim. Böyle şöyle, arada şöyle, arada bana gülüyor zannettim.
Evet.
Ben anırıyordum ya.
Hı hı.
Ben gülüyor zannettim. Ben de bakarsam gülerim diye bakmadım özellikle. Sonra telefon yavaş yavaş yere boylayınca dedim nereye çekiyorsun? Masaya çekiyorsun Maya dedim. Meğersem çekmiyormuş. Kıyamam sana. Ne işte bizim ailemiz biraz böyle duygusal arkadaşlar.
Evet. Balıklar ailesi.
Haluk.
Paluk paluk.
Hayır, Karadenizli değiliz. <laughs> Olaydık yani, değil mi?
Evet hadi o zaman son bir bukleyle bitirelim bu videoyu.
Bize böyle mıhlama falan böyle.
Evet son bir bukleyle bitirelim hadi.
Ha, neresini söyleyeceğim?
Ben gözlüklerimi alayım, kör olacağım. Sizi göremiyorum. Ah, parmağım sıkıştırayım. Girmiyor. Ha.
Yanlış şarkı aşkım. Yanlış şarkı.
Tamam. Evet hadi.
Geliyorum.
If I were a boy, I would turn off my phone. Tell everyone it's broken, so they think that I was sleeping alone. I put myself first and make the rules as I go. 'Cause I know that she'd be faithful, waiting for me to come home.
Kolum ağrıyor. Kolum ağrıyor.
Maya şimdi sen abone olun moduna gir hadi.
Evet.
Ha. <clears throat> Abone olun arkadaşlar.
Hayır hayır değil.
<laughs> Kolum acıyor.
Abone olun.
Ben çekeyim.
Tamam as sen tut.
<laughs> Abone olun.
Tamam beni çekin. İkiniz kendiniz çekin.
Go.
Abone olun.
Ne olun? TikTok, Instagram, Facebook. İşte onlar bizim aile Tube. Abone olup çana tıkla. Ey!
Ay.
Bye bye.
Bye bye. Aa, böyle, böyle bir şarkı vardı.
Bye bye.
Neydi o şarkı?
Bye bye.
Bye. We were just girls when we fell in love.
Bye. Bye. Bye bye arkadaşlar. Bitmeyecek zannettim.
Bizim evin halleri. Mua!